Zayıf gelen istihdam verileri Fed'in Eylül ayında faiz indirimi ihtimalini güçlendirirken kripto paralarda anlık bir yükselişi tetikledi. Ardından Beyaz Saray'dan gelen verilerin revize edileceğine yönelik açıklama bir anda rüzgarı tersine çevirdi ve sert bir satış dalgası geldi. Zaman daralıyor ve kendini doğru konumlandıramayanlar oyunun dışına itilecek. Yeni videoya hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta A B D'den gelen makroekonomik veriler piyasada ciddi bir volatilite yarattı. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta paylaştığım videoda sizi bu konuda uyarmıştım ve gelebilecek volatiliteden kayıp yaşamamanız adına nasıl bir yol izleyebileceğinizi anlatmıştım. Salı günü açıklanan imalat P M I verileri beklentinin üzerinde gelse de asıl odak noktası haftanın ikinci yarısındaydı. Çarşamba günü JOLTS verisi yedi nokta on sekiz milyonla beklentinin altında kaldı. Bu da iş gücü talebinde yavaşlama sinyali verdi. Ardından Perşembe günü açıklanan A D P özel sektör istihdamı sadece elli dört bin kişi artış gösterdi. Piyasa beklentisi yüz otuz altı bin seviyesindeydi. Bu zayıflık istihdam piyasasının hız kaybettiğine dair endişeleri arttırmış oldu. Haftanın kritik günü ise Cuma günüydü. Tarım dışı istihdam sadece yirmi iki bin artarak beklentilerin çok altında kaldı ki beklenti yüz otuz bin seviyelerindeydi. İşsizlik oranı ise yüzde dört nokta ikiden yüzde dört nokta üçe yükseldi. Bu rakamlar ekonomide belirgin bir yavaşlama sinyali olarak okundu ve ilk anda piyasalar bunu Fed faiz indirimine bir adım daha yaklaştı şeklinde değerlendirdi ve özellikle kripto paralarda anlık olarak hızlı yukarı hareketler gördük. Ancak bu iyimserlik çok da uzun sürmedi. Zira Beyaz Saray Ekonomi Konseyi Direktörü Kevin Hassett istihdam verilerinin hayal kırıklığı yarattığını kabul etmekle birlikte büyük ihtimalle yukarı revize edileceğini açıkladı. Bu yorum piyasada bir güven problemi yarattı. Yatırımcılar hem verinin doğruluğunu hem de gelecekteki belirsizlikleri sorgulamaya başladı. İyimserliğin gölgelendiği bu ortamda piyasalar yeniden satış yemeye başladı. Özellikle kripto tarafında bu gelişme büyük bir satış dalgasını tetikledi. Günün ilerleyen saatlerinde Bitcoin yüz on üç bin dört yüz dolar seviyelerinden hızla gerileyerek üç bin yüz yetmiş altı dolarlık yani yüzde iki nokta sekizlik bir kayıp yaşadı. Bu birkaç saat içinde gerçekleşen oldukça sert bir hareketti. Ethereum tarafındaki kayıp ise çok daha ağır oldu. Kurumsal fonların son dönemde Ethereum tarafında çıkış eğilimini arttırması düşüşün derinleşmesine neden olmuş gibi gözüküyor. Cuma akşamı Ethereum fiyatı dört bin dört yüz doksan dolar seviyelerinden dört bin iki yüz altmış dolar seviyelerine kadar geriledi ve iki yüz otuz üç dolarlık geri çekilmeyle yaklaşık yüzde beş nokta ikilik bir değer kaybı yaşadı. Bu tablo Ethereum'un Bitcoin'e kıyasla daha kırılgan bir zeminde işlem gördüğünü, alıcıların daha zayıf kaldığını net bir şekilde göstermiş oldu.
Solana ise bu satış dalgasından daha sınırlı bir şekilde etkilendi. Fiyat yaklaşık yüzde sekiz buçuk dolar civarında düştü. Bu da yaklaşık yüzde dörtlük bir düşüşe tekabül ediyor. Bitcoin ve Ethereum'un piyasa büyüklükleriyle karşılaştırıldığında bu görece daha küçük bir satış anlamına geliyor. Burada Solana tarafındaki düşüşün sınırlı kalmasının sebebi alım kademelerinin dolu olması ve piyasada aktif alıcıların hızla tepki vermesiydi. Bu durum satış baskısının absorbe edilmesini sağladı ve düşüşün derinleşmesini bir nebze olsun engelledi. Sonuç olarak geçtiğimiz hafta piyasalarda önce faiz indirimi beklentisiyle gelen kısa vadeli yükseliş, ardından Beyaz Saray'ın açıklamasıyla hızla geri verildiği bir tablo izledik. Bu durum yatırımcı psikolojisinin ne kadar kırılgan olduğunu ve makro verilerin yanında politik açıklamaların da fiyatlamalarda nasıl belirleyici rol oynadığını bir kez daha göstermiş oldu. Önümüzdeki hafta A B D'den gelecek enflasyon verilerini takip ediyor olacağız. on Eylül'de üfe açıklanacak, ardından on bir Eylül'de TÜFE verileri piyasaların odak noktası olacak. Özellikle yıllık enflasyonun yüzde iki nokta dokuz beklentisi Fed'in önümüzdeki toplantıda nasıl bir adım atacağına dair önemli ipuçları verecek. Beklentilerin altında bir enflasyon faiz indirimi ihtimalini güçlendirecek ve bu da kripto varlıklara kısa vadeli bir pozitiflik yansıtabilir. Tam tersi bir senaryoda, yani enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesi halinde piyasalarda Fed daha sıkı kalacak algısını güçlendirebilir. Bu da son haftalarda baskı altında kalan altcoin'leri daha da zor bir duruma düşürebilir. Bitcoin'in kurumsal desteğiyle görece daha dayanıklı kalması muhtemelken Ethereum gibi son dönemde fon çıkışı yaşanan varlıklar bu senaryoda daha volatil hale gelebilirler. Fon çıkışı demişken geçtiğimiz hafta E T F tarafında da önemli bir hareketlilik vardı. Pazartesi günü A B D piyasaları kapalı olduğu için akışlar salı günü başladı. iki ve üç Eylül'de Bitcoin E T F'lerine toplamda altı yüz otuz üç milyon dolarlık güçlü bir giriş gerçekleşti. Bu girişler özellikle BlackRock'tan gelen büyük talep sayesinde gerçekleşti ve piyasanın kısa süreliğine toparlanmasına katkı sağladı. Ancak haftanın ikinci yarısında gelecek makro veri akışının piyasada yarattığı risk off havasının da bir sonucu olarak tablo tam tersine döndü. Perşembe ve Cuma günü Bitcoin E T F'lerinden toplamda üç yüz seksen üç milyon dolarlık net çıkış gerçekleşti. Böylece Bitcoin E T F'lerine haftalık net iki yüz elli milyon dolarlık net girişle kapatsa da istihdam verisi sonrası gelen Beyaz Saray açıklaması bu pozitif tabloyu bir miktar gölgeledi. Ethereum tarafında ise tablo çok daha kötüydü. Geçtiğimiz hafta Ethereum E T F'lerinden yedi yüz milyon doları aşan net çıkış gerçekleşti. Sadece çarşamba günü Fidelity ve Bitwise tarafından küçük bir giriş görüldü ama özellikle cuma günü istihdam verilerinin gelişi ve Beyaz Saray'dan yapılan revize açıklamasıyla günü dört yüz kırk yedi milyon dolarlık net çıkışla kapattık. Geçtiğimiz haftanın E T F akışını Ethereum'dan Bitcoin'e hafif bir rotasyon şeklinde özetleyebiliriz. Şimdi gelin isterseniz yavaş yavaş analizlere geçelim ama analizlere geçmeden önce kanalımın üyelik özellikleriyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. YouTube kanalımda katıl üyesi olan takipçilerim için her pazartesi günü özel canlı yayınlar yapıyoruz. Bu yayınlarda üyeler hangi altcoin'leri merak ediyorsa onların teknik analizlerini detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Ancak bu yayınlar sadece fiyat hedeflerinden ibaret de değil. Aynı zamanda eğitim odaklı ilerleyerek, yani bir grafiği analiz ederken sadece sonucu değil, o sonuca nasıl ulaşıldığını da adım adım gösteriyorum. Böylece hem anlık analiz yapıyor hem de kendi analizlerinizi yapabilmeniz için gerekli bilgi ve yöntemleri sizlere aktarmış oluyorum. Geçtiğimiz haftaki canlı yayında opsiyon stratejileri üzerine kapsamlı bir ders yaptık. Önümüzdeki pazartesi günü de aynı konudan devam ediyor olacağız ve farklı stratejileri uygulamalı olarak sizlere gösteriyor olacağım. Katıl üyeliği sadece bu canlı yayınlardan ibaret de değil. Aynı zamanda kanalımda yer alan birçok eğitim videosuna, günlük analizlere ve kendi almış olduğum trade'lerimi paylaştığım özel videolara da erişim sağlayabiliyorsunuz. Kısacası piyasalarda hem güncel kalmak hem de kendinizi geliştirmek istiyorsanız katıl üyeliği sizin için oldukça faydalı olacaktır. Bu bahsettiğim içeriklere erişmek için videonun altında bulunan katıl butonuna basabilir ya da bu butonu mobilden izliyorsanız ve göremiyorsanız videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu kanalın üyeleri arasına katılabilirsiniz. Şimdi gelin teknik görünümlere ve önümüzdeki süreçte nasıl oyun planları kurabileceğimize birlikte bakalım. İlk olarak Bitcoin ile başlayabiliriz. Bildiğiniz gibi bir süredir takip ettiğimiz bir konsolidasyon alanımız vardı. Konsolidasyon alanının alt bandı yaklaşık yüz on iki bin dolar seviyelerine denk geliyor. Geçtiğimiz haftalarda bu konsolidasyon alanının altına doğru bir kırılım yaşanmıştı ve yine geçtiğimiz hafta yaşanan sert satış dalgasıyla birlikte bu konsolidasyon alanına bir test gerçekleşti ve testin ardından ne yazık ki bir satış dalgası gördük. Şimdi önümüzdeki süreçte takip etmemiz gereken en önemli nokta burada en son gerçekleşen dip seviyesi olan yaklaşık yüz yedi bin üç yüz altmış altı dolar seviyelerinin altına bir fiyat hareketi görmememiz. Eğer bu seviyenin altında bir fiyat hareketi görmezsek ve tekrar fiyat yukarı yönlü hareketlenmeye başlayıp yüz on iki bin doların üzerine atabilirsek önümüzdeki süreçte biraz daha olumlu bir piyasa yapısı görebileceğimizi düşünüyorum. Bu aynı zamanda Bitcoin'in konsolidasyon alanına geri dönmesiyle birlikte Ethereum başta olmak üzere piyasanın geri kalanında da olumlu bir hava estirecektir. O yüzden önümüzdeki süreçte burada alt sınır olarak verdiğim yüz yedi bin dolar seviyesini, yine aynı şekilde üst sınır olarak verdiğim yüz on iki bin dolar seviyesini grafiklerinize işaretleyebilir ve fiyat hareketinin yönüne göre kendi planlarınızı kurgulayabilirsiniz. Dediğim gibi yüz on iki bin doların üzerine tekrar çıkılması halinde piyasanın genelinde olumlu bir hava eseceğini düşünüyorum. Fakat burada yüz yedi bin dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılması halinde ise piyasada satış dalgasının biraz daha hızlandığını ve momentum kazandığını görebiliriz. Burası riskli, buna dikkat edin. Ethereum tarafına geldiğimizde yaklaşık dört bin yüz altmış yedi dolar alt sınır, dört bin üç yüz elli dolar üst sınır olacak şekilde bir destek bandımız var. Ethereum hala bu destek bandının üzerinde konumlanmaya devam ediyor. Bu destek bandı korunduğu sürece Ethereum için olumlu havanın devam ettiğini ve bir risk görmediğimin altını çizmek istiyorum. Burada destek bandının üzerinde kaldığımız sürece fiyat hareketi yukarı yönlü tekrar yönelmek için bir baskı hissedecektir. Bu bölgeden alımlar devam edecektir. Bu bölgenin aynı zamanda Ethereum alımı yapmak isteyenler için bir alım bölgesi olduğunu da düşünüyorum. Zira bu bölge demin de söylediğim gibi oldukça güçlü bir talep bölgesi. Yani aslında bir plan yapacak olsam buradan bir alım yapıp bu bölgenin aşağı yönlü kırılması halinde stop kullanacak şekilde yukarıda minimum dört bin dokuz yüz beş bin dolar seviyelerine kadar bir alım planlayabilirdim bu bölgede. Dolayısıyla bu bölgenin şu anda içinde bulunduğumuz fiyat yapısının majör desteği olduğunu hatırda tutup bu seviyenin kırılması halinde yine tıpkı Bitcoin'de bahsettiğim gibi satışın hızlanabileceğini, fakat bu destek korunduğu sürece fiyat hareketinin tekrar yukarı yönelmek için önemli bir sebebi olduğunu hatırda bulundurun. Bu videoda total grafiğini de göstermek istiyorum. Bakın total market cap tarafında bir A T H seviyesi kaydetmiştik. Yaklaşık dört nokta on yedi trilyon dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleşmişti. Fakat şu anda bir geri çekilme yaşıyoruz. Şu anda bence en önemli nokta total market cap'in daha önceki gerçekleşen A T H seviyesinin üzerinde tutunabiliyor olması. Bu da aslında kripto para piyasasının önümüzdeki süreçte hala büyüme potansiyeli olduğunu, yani yükseliş döneminin hala net bir şekilde bitmediğini gösteren en önemli işaretlerden bir tanesi. Aynı zamanda total tarafında tekrar daha önceki kırılan direnç seviyesine dönüldüğü için bu seviye bir destek görevi görüyor. Dolayısıyla kripto tarafına bir giriş yapmayı düşünüyorsanız şu anda destekte olmasından dolayı doğru zaman bu zaman olabilir. Zira birçok kişide görüyorum fiyat yükselmeye başladıktan ve ilerledikten sonra yüzde yirmi yüzde otuz yukarıdan alımlar gerçekleştiriyorsunuz. Fakat burada total tarafına baktığımızda alım yapacak olsam burada demin de gösterdiğim gibi şöyle destek alanına, yani üç nokta altı trilyon üç nokta altmış yedi trilyon dolar bölgesine yakın yerlerden kriptoya girmek daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Bakın altını çizeyim, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Hepinizin risk ve getiri tercihleri, beklentileri birbirinden farklı. Ama burada bir piyasa bakış açısı anlatmaya çalışıyorum aslında. Bir alım yapmayı düşünüyorsanız fiyat düştüğünde ve destek alanlarına ulaştığında alım yapmak, fiyat yükseldikten ve belli bir mesafe kat ettikten sonra alım yapmaktan daha mantıklıdır. Bunu da belirtmiş olayım. Geçtiğimiz hafta piyasalarda yaşanan dalgalanmalara baktığımızda net bir tablo görüyoruz. Makro veriler ve politik açıklamalar kısa vadede fiyatların yönünü çok hızlı değiştirebiliyor. Zayıf istihdam verileri ilk anda piyasalara nefes aldırsa da Beyaz Saray'dan gelen revize açıklaması güveni bir miktar zedelemiş oldu. Ve hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde sert satış dalgaları gördük. E T F akışları da bu kırılganlığı teyit eder nitelikteydi. Bitcoin tarafı haftayı artıda kapatsa da Ethereum E T F'lerinde yaşanan büyük çıkış yatırımcıların tercihlerinde Bitcoin lehine bir rotasyon olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki hafta gözler A B D'den gelecek enflasyon verilerinde olacak. C P I ve P P I rakamları beklentinin altında kalırsa piyasalarda tekrar bir rahatlama görebiliriz. Aksi senaryoda ise özellikle altcoin'ler üzerindeki baskı biraz daha artabilir. Bu yüzden strateji kurarken sadece teknik seviyelere değil, bu tür makro gelişmelere de dikkat etmekte yarar var. Unutmayın, piyasada kalıcı başarı için kısa vadeli dalgalanmalara kapılmadan disiplinli bir şekilde plan yapabilmek en kritik nokta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.